Ben Türk HPB Cerrahi Derneği'ne teşekkür ediyorum. Bana konuşma imkanı verdiği için. Bana kadar hep bahsedildi neoadjuvan tedavi. Pankreas kanserine neoadjuvan tedavi. Neoadjuvan tedavi kimlere uygulanabilir? Benim bugün tartışacağım konu.
Biraz daha yüksek sesle konuşabilirsiniz. Çok duyulmuyor galiba.
Evet. Pankreas kanseri, adenokanseri hayatta kalma oranlarının cesaret kırıcı olduğu morbid bir malignite. Hastaların yalnızca %10-15'i tanıdan sonra 5 yıl hayatta kalmakta. Hala tanı alan hastaların %10-20'sine primer cerrahi rezeksiyon yapabilmekteyiz. Pankreas kanserinde tedavi başarısını etkileyen en önemli parametreler multidisipliner çalışma ortamının sağlanması, merkezin deneyimi, doğru ve uygun cerrahi, tümör biyolojisi ve öngörülen tedavi basamaklarının tam olarak uygulanabilmesi tedavi başarısını etkileyen en önemli parametreler. Peki neden neoadjuvan tedavi? Amaç rezeke edilebilir tümörleri olan hastalarda sağ kalımı uzatmak. Lokal ileri veya sınırda rezektabl hastalarda rezeksiyon oranlarını ve hayatta kalma oranlarını artırmak. Gene sistemik tedavinin erken verilmesiyle mikrometastazların tedavisi ve tedaviye yanıtın değerlendirilmesi, gene tedavi yanıtıyla ameliyat için daha iyi hasta seçilmesini sağlayabileceği gibi teorik faydaları var. Biz biliyoruz ki cerrahi tedavi sonrası hastaların yaklaşık %50'si planlanan kemoterapi tedavisini tamamlayamıyor. Bir diğer yönden cerrahi müdahale öncesi hastanın kondisyonunu iyileştirmek, beslenme desteğinin sağlanması, rehabilitasyon ve destekleyici bakım müdahalelerinin sağlanmasına bir ek zaman kazandırma gibi avantaj sunabilir bize. Bu sebeplerle son yıllarda neoadjuvan tedaviye ilgi giderek artmakta. 2024 yılı Ocak ayındaki bir yayında Amerika Birleşik Devletleri'nde son 5 yılda 4 kat artış olduğu ve neoadjuvan tedavi alma oranının %38'ler seviyesine ulaştığı rapor edilmiş. Üstelik bu neoadjuvan tedavinin referans merkezlerde daha çok tercih edildiği ne vurgu yapılmış. Tedavi araçlarımız kemoterapi, radyoterapi ve kombine tedaviler. Sorunlar neler? En önemli sorun hep konuştuk, evreleme.
Evreleme görüntüleme yöntemlerine göre yapılıyor. Ancak ülkeler arasında, merkezler arasında, hatta aynı merkez içerisinde farklı cerrahlar arasında tam bir fikir birliği yok. Evrelemede kullandığımız görüntüleme yöntemlerinin limitleri var. Kemoterapinin etkinliği gösterilmiş fakat etkili bir standart tedavi protokolü elimizde yok. Gene prognostik faktörleri hala tam olarak bilmiyoruz. Öte yandan neoadjuvan tedavi çalışmalarına yönelik çalışmaların heterojenitesi ve prospektif randomize kontrollü çalışmaların azlığı neoadjuvan tedavideki kafa karışıklığının devam etmesinin sebeplerinin en önemlileri olarak karşımızda duruyor. Tedavi öncesi evrelemede çok bahsedildi. Neoadjuvan tedavi grubu resectable, borderline, lokal ileri ve oligometastatik grup olarak karşımızda duruyor. Peki, görüntüleme yöntemleri sınırlı. Tedavi algoritmasını belirleyen en önemli gerekçe evreleme. Evreleme yeterli olmuyor her zaman diyoruz. Her zaman istediğimizi ameliyatta bulamıyoruz. Başka ek veriler olabilir mi? Bu anlamda yeni ek parametrelerinde evrelemeye girebileceğine yönelik ön çalışmalar var. Bunlar içerisinde CA199 ve tümör biyobelirteçlerine yönelik yapılan çalışmaların pankreas kanserini evrelendirmede yer alabileceğine inanıyorum. Öte yandan patolojik evrelemenin, patolojik değerlendirmenin evrelemeyi etkileyip etkilemediği sorusunu sorduğumuzda standart olarak raporlarda %20 olarak yayınlanmış R1 rezeksiyon oranlarının patoloji protokollerine tam bağlılıkla tekrardan değerlendirilmesiyle gerçek R1 rezeksiyon oranlarının 2 ve 4 katına kadar yükseldiği rapor edilmiş. Yani gerçekten her cerrahi R0 rezeksiyon R0 mı? Neoadjuvan tedavi R0 rezeksiyon oranlarını artırabilir mi? Cerrahi başarımızı yükseltebilir mi? Sorusu neoadjuvan tedavi gündemde tutuyor. Peki neoadjuvan tedavi için olumlu görüşler var. Dezavantajlarımız var mı? En önemli dezavantajımız biyopsi örneği olmadan, doku tanısı olmadan hiçbir neoadjuvan tedavi uygulayamıyoruz. Ancak biyopsi örneğinin elde edilmesi her zaman kolay değil. Kesin tanı için birden fazla girişim gerekebiliyor ve dolayısıyla tedavisinin başlamasına gecikmeye sebep olabiliyor. Bu gecikme Hem tanıdan hem neoadjuvan tedavi komplikasyonlarından veya tedavi sırasındaki progresyona bağlı olarak rezektable şansı olan bir ameliyatı geciktirebilir. Rezektable hastalığı olan bir hasta rezeksiyon şansını kaybedebilir gibi bir çelişki yaratıyor. Buna farklı görüşlerle karşı çıkanlar var. Aslında bu neoadjuvan tedaviye yanıtsızlığın veya progresyonun hasta için dezavantaj değil avantaj olduğunu ileri süren görüşler de var. Peki kılavuzlar ne diyor? 2024 NCCN Nisan güncel versiyonunda çok açık, çok net. Önce hastanın rezektabilite durumunu tanımlıyor. Rezektabilite durumuna göre rezektable, borderline ve lokal ileri olarak hastaları sınıflandırıyor. Rezektable grupta iki başlık açıyor. Birinci basamak tedavi olarak cerrahi veya neoadjuvan tedavi öneriyor. Burada neoadjuvan tedavi önerdiği grup için alt başlık belirliyor. Burada yüksek riskli grupsa eğer, yüksek riskli gruptan kastettiği radyolojik şüphenin olması, tanımlanamayan radyolojik bulguların olması, gene önemli seviyede CA19-9 yükseklikleri, primer tümörün büyüklüğü, büyük lenf nodlarının olması, eksesif aşırı kilo kaybı ve aşırı ağrı gibi riskli bulgular varsa bu hastalara birinci basamak tedavi olarak neoadjuvan tedavi öneriyor. Rezektable hastalık için. Borderline'da Borderline tedavide problem yok. Direkt neoadjuvan tedavi öneriyor. Mutlaka tabii biyopsi, hatta yapılmamışsa bazal CA19-9 seviyesi ve gerekli durumlarda PET'i de öneriyor borderline hasta grubu için. Ama mutlaka doku tanısı ve neoadjuvan tedaviye yönlendiriyor. Birinci basamak tedavi olarak. Borderline grupta hastanın neoadjuvan tedavisi sonrası değerlendirilmesinde laparoskopiyi de öneriyor. Eğer uygunsa hastayı ikinci basamak tedavi cerrahi olarak yönlendiriyor. Lokal ileri grupta gene biyopsi tanısını mutlaka istiyor. Kanser tanısını teyit edin diyor. Kanser tanısını teyit ettikten sonra hastanın performansına bakın diyor. Hastanın performansı iyiyse ve hasta gönüllüyse bu sistemik kemoterapi, sistemik tedavi veya kemoradyoterapi takiben indüksiyon kemoterapisi veya stereotaksik kemoterapi radyoterapi takiben. Eğer hasta kemoterapi almak istemiyorsa, buna gönüllü değilse bu hastalara kemoradyoterapi veya stereotaksik radyoterapi öneriyorum.
Gene performansına göre uygun hastalarda cerrahi ikinci basamak tedavi olarak dikkate almamız gerektiğini öneriyor. ESMO bu konuda net. Rezektabl tüm tümörler için cerrahi diyor. Borderline ve lokal ileri tümörler için neoadjuvan tedaviyi araya sokuyor ve bu hastaların değerlendirilmesini CA19-9'u mutlaka kullanıyor ve cerrahi onun sonuçlarına göre öneriyor ikinci basamak tedavi olarak. Japon kılavuzu biraz farklı. Evre 1A rezektabl pankreas kanser için evre 1A tümörler hariç tüm rezektabl pankreas kanserlerinde neoadjuvan tedavi öneriyorlar. Japonların bir diğer farkı da neoadjuvan tedavide kullandıkları ajan da farklı. FOLFIRINOX'u kullanmıyorlar. Ve bunlar ortalama sağ kalım yaklaşık 10 ay daha iyi olduğunu ifade etmişler ve kılavuzlarında yer almış. Çeşitli çalışmalar var. Devam eden biten çalışmalar var. Bunların birkaçını kısaca özetleyeceğim. PREOPANC çalışması ilk çalışmalardan kemoradyoterapinin değerlendirildiği bir çalışma. Ortalama sağ kalımda iyi bir eğilim olduğu ancak istatistik olarak anlamlı olmadığı gösterilmiş. Çalışmanın içeriğine baktığımızda alt grup analizlerinde ortalama sağ kalımda anlamlı sonuçlar olduğu ifade edilmiş. Bu çalışmanın bir diğer özelliği de özellikle pankreatik fistül B ve C pankreatik fistül oranlarının neoadjuvan tedavi grubunda düşük olduğu gösterilmiş ve bunun da tedaviye bağlı fibrozle ilişkili olabileceğini ileri sürmüşler. Yine SWOG çalışması rezektabl hastalarda modifiye FOLFIRINOX tedavisini gemcitabinle karşılaştırmışlar. Ancak her iki kolda da ortalama hedef sağ kalım amacına ulaşılmadığı için çalışma sonuçlandırılmış ve rezektabl hastalarda bu neoadjuvan tedaviyi önermemiş. PREP 2 çalışması Japon kılavuzlarının temelini oluşturuyor. Bu çalışma T1, T3 rezektabl tümörlerde gemcitabin S1'i kullanmışlar ve ortalama sağ kalımı uzattığını göstermişler ve bu tedavi kılavuzlarında yer almasını sağlayan en önemli çalışmalardan birisi. ESPAC 5 neoadjuvan tedavi sınırda rezektabl hastalarda ortalama sağ kalımı iyileştirdiğini göstermiş. CONKO ortalama sağ kalımı iyileştirmediğini ancak kemoterapiye radyoterapinin eklenmesinin tam yanıt, patolojik tam yanıt ve R0 rezeksiyon oranlarını artırdığı sonucunu göstermiş. 2024 yılında yayınlanan özellikle rezektabl pankreas kanseri için cevap aramamıza yardımcı olacak bir çalışma NORPAC 1 çalışması Lancet Gastroenteroloji Hepatoloji'de yayınlandı. FOLFIRINOX'la upfront cerrahi karşılaştırdı. Sonuç ortalama sağ kalım iyileşmedi. Standart olarak neoadjuvan tedavi desteklememektedir bu çalışma diye rapor edildi.
PUNCHY çalışması neoadjuvan kemoterapi ve upfront cerrahi karşılaştırıyor. FOLFIRINOX, modifiye FOLFIRINOX, FOLFOX ve upfront cerrahi karşılaştırdı. Modifiye FOLFIRINOX grubunun bir yıllık ortalama sağ kalım oranlarının daha iyi olduğunu sonucunu gösterdi. Gene NOPAT çalışması, birçok çalışma var. Şu anda devam eden çalışmalar var. Çalışmalar var. Özellikle resectable pankreas kanseri ve borderline pankreas kanserleri için PREOPANC 2 çalışması, PREOPANC 3 çalışması, bunların sonuçları bize daha bu konuda fikirler verecek gibi gözüküyor. İlerleme için dört temel gelişme gerekiyor. Birincisi, pankreas kanserlerinin farklı tedavilere verdiği farklı biyolojik tepkilerin anlaşılması ve tedaviye klinik olarak nasıl yanıt vereceğinin öğrenilmesi ve optimize edilmesi gerekiyor. Mevcut tedavilerin daha hedefe yönelik kullanımı ve daha etkili sistemik tedavilerin geliştirilmesi gerekiyor. Sonuç, sorunun cevabı, ilk girişteki sorunun cevabı kimlere neoadjuvan tedavi? Resectable pankreas kanserinde neoadjuvan tedavi evre 1A tümörler hariç önerilir Japon klinik uygulama kılavuzuna göre. Gene NCCN'e göre yüksek risk grubu varsa önerilir. ESMO resectable pankreas kanserinde upfront cerrahi öneriyor. Lokal ileri borderline hastalarda tüm kılavuzlar neoadjuvan tedavi birinci basamak tedavi olarak öneriyorlar. Cerrahi tedavi hala en etkili tedavi. Karar vermek için yeni çalışmaların sonuçlarını bekleyeceğiz gibi görünüyor. Teşekkür ediyorum.
Önce salondan soru var mı, katkı? Buyurun lütfen. Mustafa Hocam.
Hocam çok güzel özetlediniz. Son 2 yılda yayınlanan hem Norveç hem Hollanda çalışmasında resectable hastalarda, hatta Hollanda'da total neoadjuvan verildi ve ortalama sağ kalımları 21 ay. Yani upfront surgery ile neoadjuvan cerrahi arasında hiçbir fark yok. Dolayısıyla sadece tümör marker CA19-9 düzeyleri yüksek olan hasta gruplarında Birleşik Devletler'de hala neoadjuvan kemoterapi önerilse dahi şu anki bilgilerimizde resectable tümörlerde bizim ülkemiz için önce cerrahi yapmamız gerekiyor. Tabii bizim klinik uygulamalarımızda %80'ler, %90'lar gibi bir cevap göremiyoruz. Borderline rezeksiyon, borderline resectable hastalarda neoadjuvan sonrası cerrahiye uygunluk açısından. Sizin pratiğiniz böyle mi? Ahmet Hocam, sizin öyle mi? %80-90 gibi bir cevap görüyor musunuz?
Hocam biz borderline'da neoadjuvan tedavi çok yani volümlü bir merkez değiliz. Yılda ortalama 25 civarında ameliyat yapıyoruz. Neoadjuvan tedavi önerdiğimiz hastalara da ya çok iyi bir yanıt göremedik biz yani. Hatta ameliyat ettiğimiz 2-3 hasta var ve 6 ay içerisinde daha agresif bir şekilde o hastalar bize geri dönüş yaptı. Yani lokal nükslerle geri dönüş yaptılar. Öyle yüksek rakamları biz göremedik.
Ben sabahki oturumda da kısmen değinmiştim. Bu Preopanc 1, 2 ve 3 çalışmalarında iki tane önemli sonuç çıktı aslında bizim gibi ülkelerde yaşayanlar ve bunları izleyenler olarak. Bir, Mustafa Hoca'nın vurguladığı gibi upfront cerrahi rezekabl hastada yapılmalıdır ve rezekabl hastaya neoadjuvan tedaviyle zaman kaybetmemelisiniz. İkincisi de önemli olan hangi ajanı seçeceğinize karar vermektir. Yoksa neoadjuvan tedavi 3 tane grup var. Folfox, Folfirinox grubunu bir taraf, Nab-paclitaxel grubu bir taraf, bir de Gemzar cisplatin tarafı bir taraf. Şimdi Gemzar efendim, evet. Şimdi Japon grubu var. Şimdi Japon grubunu Batı tıbbından biraz ayırırsak, çünkü onların evrelemeleri falan da farklı, evre kaymaları oluyor. Şu an Folfirinox gibi gözüküyor. Sorunun cevabı bence hangi ajanın yanıt verdiği ve ajana alınan yanıta göre karar vermek gerek. Bazı hastalarda nab-paclitaxel çok iyi. Onu birazcık onkologla konseyde birlikte karar vermek daha doğru. Biz elimize ne kadar çok veri elde edebilirsek tümörün biyolojik davranışına ilişkin daha doğru karar vereceğiz gibi gözüküyor. O yüzden hani senkron metastazı yapmayalım, önce bir kemoterapi yanıtını görelim, iyi yanıt olanları yapalım diye. Yine Mustafa Hoca hatırlayacaktır. En son Türk Hepatobiliyer Cerrahi'de bizim bir moleküler biyoloji çalışmamız sunulmuştu organoidlerle ilgili olarak. Bu mesela bir örnek. Başka bir parametre yarın gündeme gelebilir. Tümörün biyolojik davranışını bilmeden %100 doğru bir kemoterapi ajanı seçmek çok mümkün gözükmüyor şu an.
Hocam zaten Folfirinox tedavisi ağır bir tedavi. Yani hastaların birçoğu yani skorun iyi olması gerekiyor, performansın iyi olması gerekiyor.
Çok.
Ancak önerilen şu: mutlaka birden fazla ajanla tedavi verilmesi pankreas kanserinde.
Kombine.
Kombine tedavi öneriliyor genellikle ve özellikle lokal ileri radyoterapi çok pek önerilmiyor ama lokal ileri tümörlerde radyoterapinin neoadjuvan tedavi basamaklarına eklenmesinin fayda sağlanacağına vurgu yapılıyor yayınlarda. Farklı farklı yayınlar var. Çok farklı sonuçlar var ama homojen değil, heterojen.
Değil.
Hepsi alt grupları farklı.
Tip 3 hata yapmayın.
Evet.
Bizim kendi deneyimimizde radyoterapiyi biz uygulamamaya çalışıyoruz. Nitekim en son Dün yayınlandı Besseling'in çalışması, Hollanda grubunun pankreatik fistül oranını belirgin arttırıyor radyoterapi, preoperatif radyoterapi neoadjuvanda. Biz ancak postoperatif retroperitonealde sınır pozitifliği çok yüksek olursa veya peripankreatik yağ dokusuna invazyonu çok olursa konkomitan radyokemoterapiyi o zaman yapıyoruz. Veya Folfirinox ya da Folfox tedavisini tolere edemeyecek hastada adjuvan tedavi olarak kapasitabine kombine etmek için kullanıyoruz. Veremediğimiz için sitotoksiyi bizim protokolümüzde öyle.
Gemcitabin kapasitabin tedavisini önerenler de var.
Tabii.
Öyle dönemde var.
Yani gemcitabin, kapasitabin hani deyim yerindeyse light <laughs> kemoterapi formu gibi daha tolerable, tek ajan veya kombine çok rahat tolere edebilir ama kapasitabin de o kadar masum değil. Çok müthiş el ayak yaraları, nekrozlar, çok sıkıntılı ajanlar.
Ondan biliyoruz.
Evet, yani takip edince hepimiz görüyoruz. Neyse, onkologları kızdırmayalım yani. Başka sorusu olan ya da katkısı olan? Peki. Pardon.
Radyo biyoembolizasyon, onda deneyimi olan var mı? Biz yeni başlayacağız ama İstanbul'da bir merkezde yapılıyor galiba duyduğum kadarıyla. Yok yok, değil hocam, değil. Radyasyon yüklü partiküllerin aynı şekilde TARE gibi, yani hepatik HCC'de kullanımı gibi pankreasta var. İstanbul'da bir merkezde yapılmış, onu biliyorum. Şimdi biz yapacağız da.
Hastane var. Benim kendi kişisel olarak hani takiplerini kendim yapınca hastanın, hasta da geliyor. İşte sistemik kemoterapi alınca Tare'ye gönderdiğim hasta var bizim. İzmir'de bizim Mustafa Parıldarlar'ın ve nükleer tıbbın Özgürlerin yaptığı.
Yok yok, TARE değil bu. Bu direkt olarak pankreas, ileri evre pankreas tümöründe lokal olarak unresectable tümörde aynı TARE uygulaması gibi transarteriyel olarak radyasyon yüklü partiküllerin pankreasa verilmesi.
Tümörde. Pankreasa verilmesi, karaciğere değil yani.
Aynen.
Tamam, pardon.
Aynen.
Yok, bizim de tecrübemiz yok.
Tamam.
Bir tek radyo frekans ablasyonla ilgili Verona grubunun rezalet bir tecrübesi var. Kliniğin yarısı pankreas fistülüyle doldu onları yaparken. Hepsi akıyor kokuyor, fistül berbat oluyorlar.
Ha.
Yani bunlar ne olur bilmiyorum ama.
Belki Gürkan gitmeden Koç'ta yapılmış olabilir ama tam emin değilim.
Evet.
İstanbul'da bir merkezde yapıldığını duydum.
Ya ben mesela cerrah olarak hastama öyle bir şey yapılmasını çok kolay ikna olmam gibi gözüküyor. Yani çünkü fistül oranı falan.
Okan Hoca ile yaptık Hacettepe'den. Yani çok inanılmaz morbiditesi yüksek, mortalitesi yüksek. Yani yazıldığı gibi, konuşulduğu gibi olmuyor.
Yani yüksek bir voltaj oluşturuyorlarmış galiba, değil mi? Bilmem ne kadar bilmem.
Şimdi bir elektrokemoterapiden şöyle bahsedebilirim. Belki farklı tümörler için yapıldığında duyanlar var. Elektrokemoterapinin amacı şu. Sodyum potasyum ATPaz şeyini bloke ederek kemoterapinin 700 kat daha fazla tümörde konsantre olmasını sağlıyor. Sistemik kemoterapi veriyorsunuz. 10 dakika sonra da bu işlemi yapıyorsunuz. Yumuşak doku tümörlerinde, malign melanomda, ileri meme tümörlerinde gerçekten çok etkili. Ama pankreas tümörlerinde biz iki hastamızı uyguladık. Biraz komplikatif gitti. Orada durdurduk. Hani gerçekten yumuşuyor, radyolojik olarak giriliyor ama hastalarda ileuslar, apseler, birçok problemler oluyor. Öyle dediğim gibi çok yazıldığı gibi pratiği olmayan şeyler, uygulamalar.
Evet. Çok teşekkür ederiz Önder Hocam. Şimdi